Evet, herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bu akşam da sizlere temettü, yani aslında kira alır gibi daha da verimli oranlarla temettü imkanlarından bahsedeceğim. Hatta şu anda önümde temettü hocamın işte Instagram sayfası, Twitter sayfası var. Tabii ki sponsorlu değildir ve işbirliği de yoktur. Sadece onun hazırlamış olduğu bu çizelgeyi kullanacağım şu anda. Teşekkür ediyorum kendisine. Şimdi evet, burada hem tarihlerine bakacağız hem de ne kadar temettü veriyor bu hisse senetleri ve temettü veriminin oranında ne kadar, bunlara bakacağız beraber. İlk sırada 1 Nisan bugün aslında dağıtıma başlandı ve hesaplara 3'ünde geçeceği söyleniyor. Bunları kontrol edeceğiz bu arada. Türk Traktör 56.66 lira ve hisse başına ödediği temettü verimi ise %5.73. Bakın yıldız koymuş buraya. Yani aslında çok böyle yüksek oranda verimliliği olan temettü verimliliği var. Yani bugün hatta videonun başında şundan da bahsetmiş olayım sizlere. Bizler bugün daha öncesinde söylemiştim aslında. 1 milyon lira parayla, nakit parayla ev alanlar var biliyoruz. Yani ev almak isteyenler ve alanlar var. Şimdi bu evleri aldığımız zaman 1 milyonluk bir evde yani %10 bile aslında zor olabiliyor esasında. Bunu öncelikle zaten herkes biliyor zaten. Ki bu tarz şu anki sorunlar devam ediyorken zaten işte ne yapıyoruz? 1 milyonda belki 5 bin liraya oturan da var, 3 bin liraya oturan da var yani <clears throat> kiralarda. Onları bir yere bırakarak sizler bugün bu yeni aldığınız evde kira anlaşması yaptığınız zaman sıfırdan bir kiracıyı 8-9 bin lira civarına aslında yerleştirebiliyorsunuz eve. Ve burada esasında şu var. Sizler 1 milyon lirayla hisse senedi aldığınız zaman çok çok daha verimli bir şekilde hem temettü alıyorsunuz. Şimdi mesela şurası temettü verimliliği kısmında baktığımız zaman belki hadi %6'ya tekabül ediyor diyelim ki. Ama hissenin zaten kendi artışı yok mu? Var. Yani evin değerlendiği gibi aslında Türk Traktör ya da işte bu tarz hisseler son 5 yılda bakın lütfen evler 10 katı olduysa hisse senetleri 50 katı olmuş. Şimdi burada buna değinmek istiyorum. Yani aslında benim kanalımda fon yatırımcısı ağırlıklı olan kişiler var. Fakat hisse senedi kısmında da biraz daha buraya ağırlık vermemiz gereken durumlar da var. Ben diyorum her zaman benim aldığım hisse senetleri bakın. Türk Traktör, Tüpraş, ondan sonra burada yok başka. Yapı Kredi 3 lirayken vardı zaten. Bu da mesela 1 lira örnek veriyorum. Şimdi burada devam edelim. 1 Nisan dedik. Türkiye İş Bankası yine aynı bugün 1 Nisan itibariyle temettü dağıtmaya başladı. 0.26 TL hisse başına.
Net temettü %2,29 temettü verimi var. Ve burada şuna değinmek istiyorum. Temettü verimliliklerinde aslında %5 bir baraj vardır. Genel olarak insanların söylediği, ekonomistlerin söylediği. Ben de bunu tabii kendimce yorumluyorum ve evet yani katılıyorum. Yani %5-6 civarında <clears throat> olursa fena olmaz diyorum. Bunun altı biraz daha düşük kalıyor çünkü verimlilik açısından aslında. Şimdi Tüpraş'a gelelim. Bakın Tüpraş'ta yine temettü dağıttığı zamanlar içerisinde her zaman verimlilik oranı iyi olan hisselerden birisi <clears throat> ve 9 lira 34 kuruş, 9.34 lira temettü dağıtacak hisse başına %5.27, %5.27 temettü verimliliği var ve 3 Nisan'da temettü vermeye başlıyor. Bundan dolayı da bu tarz dev firmaları aldığımız zaman bizim kafamıza soru işareti kalmıyor. Acaba yükselecek mi? Temettü verir mi? Nasıl olacak gibi sorular çok fazla olmayacak. Bunu emin olun yani. <clears throat> Ya bu benim aslında edindiğim bir deneyim diyebilirim. Zaten biliyorsunuz yoğun bir şekilde Türk Traktör ve Tüpraş'ı tutuyorum portföyümde. Evet, Aksa var. 4,5 lira hisse başı temettü dağıtacak. %4.43 oranında da temettü verimliliği var. 3 Nisan'da dağıtmaya başlıyor. 2 gün kaldı zaten. Yapı Kredi 1 lira 08 kuruş. Aslında yani %4 diyelim, 3.98 temettü verimi. Bence mesela bu %5'in altında kalsa da kabul edilebilir bir oran. Benim kendi bakış açıma göre değerlendiriyorum. 3 Nisan'da Yapı Kredi temettü dağıtmaya başlıyor arkadaşlar. Ve Otokar. Yine Koç grubu burası. 5 lira 40 kuruş temettü veriyor. %1.16 düşük oranda, yani çok düşük mesela. Temettü dağıtacak. 3 Nisan'da da temettü dağıtmaya başlıyor. Tofaş 18 lira hisse başı net temettü dağıtım var. Temettü verimi %6,5 bu arada. Ve 4 Nisan'da da temettü dağıtmaya başlıyor Tofaş. Gayet iyi ve gerçekten bu sayfanın şu anda yıldızı. Çok iyi bir temettü dağıtıyor arkadaşlar. Evet, bakıyoruz. Aygaz 6 lira 17 kuruş ve hisse verimi, temettü verimi %4.04. Yine bence geçerli bu arada. Gayet iyi yani. Barajın altında kalsa da en azından %4, yani 3 değil mesela. 4 Nisan'da temettü vermeye başlıyor arkadaşlar. Evet, diğer sayfaya geçtik. Ford, evet, Ford Proto, Ford Otomotiv %3.64 verimliliği var ve 38.97 oranında TL olarak dağıtım var. Ve 8 Nisan. Evet, Şeker Leasing yatırım kısmı 0.27 TL ve 1 lirada 1.62 yüzde olarak da temettü verimliliği var.
Arkadaşlar. Şimdi bu arada finansal kiralama bu arada arkadaşlar, bu yanlış telaffuz ettim. 8 Nisan. Akçansa benim en çok umutlu olduğum hisselerin başındaydı. Çok ciddi yükselme oldu ve biraz da çok bayağı da bir, hatta bayağı diyeyim daha doğrusu gerileme oldu. %20 civarında bir gerileme oldu. 1 lira 50 kuruş temettü dağıtacak, 5 lira 41 kuruş temettü dağıtacak. %3.62 temettü verimliliği var. Yani %4'leri zorluyor. Yine kötü sayılmaz ama iyi de sayılmaz aslında. 15 Nisan'da temettülerimi almayı bekliyorum ben de. AGESA 1 lira 50 kuruş %2.02 15 Nisan. Akmerkez var. 7.77 lira temettü başı. %2.68 temettü verimliliği var. 17 Nisan. Avrupa Kent GYO bu arada halka arzdan çıktı. 0.70 temettü dağıtacak. %1.55 temettü verimi. 17 Nisan. Ulusal Faktoring'de 0.50 TL. %4.17 gayet iyi bence. 18 Nisan. Selçuk Ecza Deposu yani çok düşük. 0.23 lira. %0.45 temettü verimi. Yani yok derece neredeyse. 18. Ve işte benim temettü şampiyonum. Zaten ben pozisyonumu çoktan almıştım. Sizlere söylemiştim. 34 ile 38 lira arasında temettü verimini, temettü dağıtmalarını bekliyorum diye. Ve 36 lira 81 kuruşta temettü dağıtacak. Lot başı, hisse başı %11.69 oranında temettü verimliliği var. Zaten geçen sene 3 defa temettü dağıttı. 19 Nisan'da temettü dağıtmaya başlayacak ve mesela siz bir 1 milyonluk bir ev aldığınız zaman bakın işte görüyorsunuz değil mi? %11.69 oranında temettü verimliliği var. Müthiş bir oran. Bakın müthiş diyorum yani, böyle bir oran yok. <clears throat> O yüzden benim en çok beğendiğim hisselerden birisi zaten bu konuda özellikle. Koç Holding. Bakın %3.62 herhangi bir hissenin %5'inden daha değerli benim için. Net söylüyorum. 7 lira 70 kuruş. Çok uzun vadede tuttuğum ve almaktan vazgeçmeyeceğim hisselerin en başında geliyor. Bakın en başında diyorum. Her ay alırım. Sabit bir şekilde alırım. Almadığım ay rahatsız olurum. Öyle bir hisse senedi. Yani bütün eşime dostuma söylüyorum. Alan kendisi bilir. <clears throat> Evet. 24 Nisan diyoruz. Çelebi 56.70 lira ve %3.27 24 Nisan. Bridgestone lastikleri 3 lira 05 TL ve %2,5'da temettü verimliliği var 24 Nisan. Evet. Temettü hocam. Dediğim gibi tekrar söylüyorum. İşbirliği veya sponsorluğu çünkü olup da hani olmayanlara da bu arada sıkıntı çıkarıyorlar bizlere vergi konusunda ama gerçekten değil yani.
Çimsa 0.95 lira temettü dağıtıyor. %3.01. Kötü değil ama orta diyelim. 29 Nisan Çemtaş 0.14 lira %1.40 düşük. 29 Nisan ve 30 Nisan'da da Gelecek Varlık'la Borusan Yatırım var. Gelecek Varlık 0.82 1.95 temettü verimi, 41.57'ye 1.20 temettü verimi var. Ve bu şekilde arkadaşlar. Yine şu sayfamız kalsın. Sorularınız var mı bu arada? <clears throat> Sorularınız varsa cevaplayabilirim. Ya bu temettü kısmında özellikle yatırımcılar bazı konularda hem eksikleri var. Yeni katılacaklardan tabii bahsediyorum. <clears throat> Hem de bu konuya çok soğuk bakanlar da var. Şimdi <clears throat> bakalım. Bu arada ben yorumları takip ediyorum hala. En fazla aktif olan yorumlardaki bir kişiye ben <clears throat> böyle güzel bir hediye vereceğim. Onu söylemiştim daha öncesinde. Az kaldı bu süreç. Bakıyorum hemen. Hocam temettü verdikten sonra hisse fiyatı ne kadar düşer aşağı yukarı? Temettü aldığınız oranda aşağı düşer. Ya bugün sizin diyelim ki bir 100 liranız var. Bu 100 lirayla bakkala ortak oldunuz diyelim ki. Bakkal kar açıkladı. Siz 10 lira payınızı aldınız. 90 liradan aslında değer görme, işlem görmeye devam edecek. Çünkü 100 liranız vardı, 10 lirasını aldınız oradan siz aslında. Öyle düşünün. <clears throat> Temettü mü vereceksin diyor. Evet, temettü vereceğim, doğru. Aynen öyle. Verelim değil mi temettü? Verelim. Bakalım şimdi Sinemam demiş ki Doğaç, Tüpraş, Aksa ve Türk Traktör. Üçü bende var zaten, Aksa hariç. Fon aldık diyor. Diyelim neye göre bir aylık hesaplanıyor? Yatırdığım günden mi hesaplanıyor? Tabii ki de yani doğru. Oradaki gördüğümüz veriler, aylık veri diye gördüğümüz veriler aslında bizim zaten hani o fonun bir aylık getiririz. Biz o bir aylık sürecin 15. gününde girdiysek 15 günlük alacağız. <clears throat> Bakalım bir. ALC veya AYA fonu alır mısın diyor temettü için diyor. Ben fon almıyorum. Temettünün kendisini alıyorum demiştim daha öncesinde zaten. Daha verimli bir temettü almak istiyorsanız eğer o fonların içerisindeki hisseleri almakta fayda var bence. Temettü önemli reis diyor. Üstüne düşüyorsun. Evet düşüyorum. Anlatmaya çalışıyorsun. 4 seneden sonra bir hareketlilik oluyor. Bu tarz yatırımda toplamaya devam. Kesinlikle ve kesinlikle doğru. Önem veririm ve hatırlatmaya devam ediyorum. Hemen bakıyorum. Temettü nakit değil. Tekrar hisse olarak gelmesi için ekstra bir ayar yapmak gerekiyor mu? Yok, siz alacaksınız. Yine temettü alabilirsiniz o fiyatla. Temettü hisseleri.
Manuel kendin alıyorsun. Doğru, evet Fikret Doğan. Senin hisselerin neler diyor. Söyleyeyim. Enka İnşaat, Tüpraş, Türk Traktör, Doğuş Otomotiv, Akçansa Çimento, Kontromatik Teknoloji, Smart Güneş Teknolojileri, Türk Hava Yolları, Koç Holding, Sabancı Holding, Ereğli, Şişe Cam. Saymadığım var mı acaba? Bir iki tane belki vardır. Evet. Bakalım bir. Aydın Hocam, merhaba, taksitli borç transferini nakit çevirmeye de anlatır mısın diyor. Onu şu anda anlatamam. Daha fazla hakim olmam lazım. Başka videoda o konuya özel bir video yapalım bence. İyi olur. Yunus. Hisse senedi fonunun zamanı geldi mi hocam diyor. Bence geldi. Çok düştüler çünkü. Başkan fonda mı daha yatırımın, daha Türk yatırımı var hissede mi? Şu anda hissede. Aksa'yı neden tercih etmiyorsunuz siz diyor. Yani elektrik ve enerji olarak görüyorum ve bu konuda farklı hisse. Ha doğru. Meditera vardı be, doğru. <clears throat> Mia var evet ya, onu unuttuk ya, doğru ya. Mami Kireç çok iyi takip ediyor beni. Çok uzun zaman önce aldığım ve uzun süredir satmayacağın hisse var mı? Var. Tüpraş, Türk Traktör, Doğuş, bunlar uzun vade. S&P 500 için hangi fon önerirsin diyor. Ona bakmam lazım şu anda. Ama mesela AFA fonu bakılabilir. AFA biraz karma çünkü. Astro mu Smart mı? Alım noktası olarak ben Smart'ı aldım. Uygun gördüğüm için. Tüpraş tamamıyla yeşil enerjiye ne zaman dönecekti? Bence çok uzun, yani uzun sürer o şey ya, zaman. Ha, enerjisi de çok iyi bu arada. Temettü verimli iyidir. Bilginiz olsun. Onun tarihi büyük ihtimalle biraz daha geç olacağı içindir. Onları yine açıklarım size. Temettü şirketi olan fonu aldığımız zaman yine temettü alıyor muyuz? Tabii ki de işte GSP, AYA gibi fonlar var. Aldığınız zaman temettü alırsınız. Alfas da güzel. Geçen artı yaptı. %10 gibi bir yükseldi. İyiydi. Alfa Solar da bence iyi yani. <clears throat> Dolar bugün düştü. Herkes yükselme beklerken. Farklı olaylar var arkadaşlar. Çok takılmayın bence. Yani bir panik hali oluyor ama bir ay sonra konuşacağız. Ben de bir hareket halindeyim şu anda. Niye böyle hızlı bir akışta olduğumu anlatacağım size. O yüzden bugün biraz geç açtım yayını.
İşlerim var çünkü. Bir şeyler kovalıyorum. Tüpraş, Enerjisa, Doğaç, Ford, Aksa, Şişe nasıl diyor. Çok iyi bence. Üstad severek takip ediyoruz. Seviyoruz seni. İyi akşamlar. Çok sağ olun. Ben de sizleri çok seviyorum. Gerçekten yani bir gün bile böyle yayın kaçırmak istemiyorum. Benim için müthiş keyifli ve hem de bu işin benim bu olduğu için severek yapıyorum ve sizlere daha fazla değerli bilgiler vermek için de savaşıyorum aynı zamanda. Çünkü insan sevdiği işi yaptığı zaman biliyorsunuz 12 saatte çalışsa çalışmış sayılmıyor yani. Hisseleri aldığın noktaları açıklayabilir misin diyor. Şöyle tabii ki elimdeki paraya göre öncelikle para varsa almak için karar veririm. Almaya karar verdiğimde minimum şöyle söyleyeyim. Finansalları iyiyse, yatay düzeyde 1-2 ay gitmişse, 2-3 ay gitmişse, uzun süre gitmişse bakarım. Karları iyiyse Enka İnşaat gibi bir yıl boyunca dolar bazında veya dolar bazı kazanan bir firmaysa ve fiyatı hala bir sene öncesinin fiyatıysa beklemem, alırım ve yüksek pozisyona geçerim. En önemli noktalar benim için bu. TT fonu iyi bir fon tabii ki de. Kredi kartıyla altın pozisyonu alınır mı şu dönemde? Tabii ki alınır, alınmaz mı yani? Hatta biliyorsunuz bir işbirliği yapmıştık zaten. Zayn Gold'la. Zayn Gold kuyumculuk. Bugün oraya gittiğimde bir takipçimi gördüm bu arada. Çok da mutlu oldu kendisi. Arkadaşlar kredi kartıyla taksit altın alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Bugün bir enpara işlemi denedik. Bakalım olacak mı olmayacak mı? Kaldırılmış diye gördük ama sağlık ve diğer işte sektörlerle ilgili faaliyet şu an devam edecek. Ben size gerekli bilgiyi açıklayacağım zaten. Farklı planlarımız da var bununla ilgili. Araştırmalarım devam ediyor. Bakalım kredi kartıyla neler yapacağız, nasıl bir alım yapacağız kuyum konusunda benden haber bekleyin arkadaşlar. Sence temettü hisselerinde de sepet yapmalı mıyız yoksa verimliliği yüksek olan bir hisseye mi yoğunlaşmalıyız? Tabii minimum 4 tane bence. Bir tane olmaz, 4 tane minimum. Bayram tatilinde para piyasası fonu yerine KUB ile girmek daha mantıklı mı? Yani Amerika'da bir tatil yoksa eğer, şu anda var diye biliyorum. Tabii ki daha mantıklı bence. Holding hisseleri almıyor musun? Tekfen Holding alırdım bir tek alsaydım. Şu anda almadım ama Tekfen Holding'den almadığım her güne pişman oluyorum. Ama alabilirim yani, öyle söyleyeyim holdingler kısmında. Kubre'yi selam. Akbank cüzdanda 3 taksit faizi 1.99'dan 5.0'a çıkarmışlar. Oradan da engelliyorlar. Ya o başka bir şeydi ama zaten. O kişi özel olan bir şeydi. O ayrı bir şey. Takipteyiz. Bakacağız.
Yani bu arada bilginiz olsun. Premium 101 kanalıma özel bir WhatsApp grubu kurdum. Hani yanlış anlaşılmasın kesinlikle. Özel bilgileri paylaşıyorum. Yani her yerde konuşmadığımız ve anlatılmayan bilgileri paylaşıyorum ve orada özel videolar çekiyorum. Haftanın bir günü, cumartesi günü. Bilginiz olsun. Katılmak isteyenler varsa katılabilir. Seni tanımam ama ekmeğini yedim diyor. Sağ olun. Tanışıyoruz şu anda aynı zamanda. Bol kazançlar diliyorum. Galata Wine temettü verecek mi? Bilgim yok, bakmak lazım İsmail Bey. Türkiye'de uzun vadeli yatırımcı olunmaz diyordu Murat Muratoğlu. Evet, sizin yorumunuz nedir? Belki o videoyu görmüşsünüzdür. Gördüm ama şöyle tabii ki de yani belli başlı noktalarda doğru ama her konu için herkesin söylediği şey doğru değildir. Kendi fikirlerini söylüyor insanlar. Tabii ki 5 tane bir sekme varsa 4'ünde 3'ünde haklı olabilirler ama ben yani uzman olan, yani bazı konularda uzman dahi olan insanları da aslında kendi söylediğim fikirlerle yani ben kendim haklı çıkardım. Bunu gördüm. Bundan dolayı da araştırıp, detaylı araştırıp bakıp kendiniz karar verin bazı şeylere diyorum. Türk Traktör bugün mü yattı temettü? Türk Traktör 3'ünde hesaplara geçecek diye biliyorum ben. Bilginiz olsun. Sonlanacak dağıtımlar. Fonlarda Kubreis, hissede Tüpraş Reis. Sağ olun Mami Keleş. Teşekkürler. Dolarla maaş alan kişiler için ayrı bir yatırım tavsiyem var mı yoksa stratejinin aynı, stratejiler aynı mı diyor. Yani şöyle aslında dolarla maaş aldıysak yani onu ben ne yapardım? Minimum kayıpta altına çevirirdim. Ben öyle yapardım kuyumcudan. O %1'lik bir vergi olayı da olmuyor zaten biliyorsunuz kuyumcuların çoğunda. O daha mantıklı şu anda. Fonlarda Kubreis, sen dedim sana okudum. Değerli Aydın kardeşim diyor. Alper Aydın Altay. Teşekkürler. Midas bugün yatırmış Türk Traktör. Vay be, süper. Hisseyi bankadan mı alıyorsun diyor. Doğru. Kitap öneriniz var mı? Olmaz mı? Birçok kitap var burada. Akıllı yatırımcı var. Robert Kiyosaki nakit akışı çok önemli. Herkes biliyor zaten. Zengin Baba, Yoksul Baba. Küçük işler, büyük özgürlükler, Mert Başaran. Düşün ve Zengin Ol, Napoleon Hill ve belki konudan bağımsız ama kesinlikle bilinçaltının gücünü okuyun derim. Öneriyorum. Warren Buffett para için çalışmıyorum. Bana çok katkı sağlamıştı. Gerçekten para için çalışmamak lazım.
Merve Hanım, Zaingold taksit yapıyor. Uzaktan güvenenlerle mail order'la da taksit yani çekilebiliyor bu arada. Bilginiz olsun. İstanbul'da olanlar da bizzat mağazaya gelip de taksitli bir şekilde alabilirsiniz. Şu anda altyapıları yani komple web siteleri değiştiği için taşıma işlemi olacak ve post kurulumunu değiştirecekler. Şu andaki postları. Bundan dolayı bir sorun var ama bence gidemezseniz de beklerseniz, eğer beklemek istiyorsanız da şöyle söyleyeyim. Bir hafta 10 gün içinde bu sorun çözülecek ve sizler de taksitli bir şekilde alışveriş yapabileceksiniz diyeyim. Zaingold için. Şu ana kadar fondan mı yoksa hisseden mi kazandın? İkisinden de kazandım. Ben hisse kısmında fondan daha eskiyim. Aslında kanalımda belki fon daha ağırlıklı ama hisse kısmı bence. Kitap önerimi az önce söyledim zaten bu arada. Değerli Aydın kardeşim, borsadaki Gold TR, Finans Bank altın yatırım, borsa yatırım fonu hakkında bilgim var mı? Var. Gayet iyi. Ama yani bu konuda altın fonunda ben hisse değil de altın fonu alırdım, daha iyi olur. Altın fonu daha iyi bence. Hocam O bond mu? Altın mı? Euro bond. Ha, Euro bond mu? Altın mı? Ben olsam altın fonu derim. Fiziksel altın evde saklanması konusunda güvenlik tavsiyem var mı? Yani yüklü miktarda bence olmaz. Uygun bulmuyorum. Benim sınırım 100 gramdır. 100 gramın üzerinde evde altın barındırmam. Altın fonuna geçerim 100 gramdan sonra. Bilginiz olsun. Ben bahşiş döviz alırsa eşim kuyumcudan altın alıyorum. Hem kur yüksek hem kayıp olmuyor. Çok mantıklı. Çok doğru bir yol bence Merve Hanım. SGK hakkında yorumunuz nedir? Çok tehlikeli sorular soruyorsunuz. Ben diyorum ki bir Bağkur emeklisi olmak yerine temettü emeklisi olmak mantıklı. Bununla alakalı bir videom var. Kesin izleyin. 10 bin lira mı emekli maaşı, 50 bin lira mı diye. Siz sadece bir tüpraş hissesine yatırım yaptığınızda yıllık minimum %50 artış yaparsa bundan 10 sene sonra 5 milyon liranız oluyor. Yıllık ortalama diyelim hadi. 50-60 bin lira temettü alsanız aylık olarak da zaten 50 bin lira sizin 500 bin lira civarında bir temettü alsanız 40-50 bin lira civarında siz aylık temettü almış oluyorsunuz bu arada, bilginiz olsun. Teşekkür ederiz Aydın Bey, bizi aydınlattığınız için. Rica ederim Selin Hanım. Selin Hanım da son zamanlarda çok aktif bu arada yorumlarda. Sinemam da aktif, onu da biliyorum. Galiba Serpil Hanım vardı. 2-3 gündür göremedim. <laughs> Mami Kireş aktif bu aralar. Temettü fonlarını nasıl görüyorsunuz Aydın hocam diyor. Aydın kardeşim diyor. Ben temettü fonu almıyorum. Temettü hissesi alıyorum.
Teşekkür ederim. Biraz beklerim. Süper bilgi ve geri dönüş. Rica ederim. Arkadaşlar ben sizi korumak için elimden geleni yapmaya devam edeceğim. Yani reklam işbirliği bile olsa güvendiğim, sürekli mesela gidiyorum, görüşüyorum. Aman aksamasın, aman şöyle olmasın, güven kırılmasın, kimseyi üzmeyelim, kargolar aksamasın. Bir şekilde bunları yapalım arkadaşlar. Ve özellikle de zaten dedim ya ben size, kripto paralarla ilgili reklam almıyorum. Söylemiştim. Çok güvendiğim böyle eski bir firmadan reklam teklifi alırsam ancak kabul ederim. Onun haricinde Karadağ'da olsun ıvır zıvır birçok böyle reklam teklifleri var. Gelin buyurun otelimizi ağırlayalım, otel tutalım, bilmem ne yapalım, uçak. İstemiyorum arkadaşım, ben Karadağ'a gideceksem kendi paramla giderim zaten. Onlara benim ihtiyacım yok. Benim paraya da ihtiyacım yok zaten. Ben sizlere dikkat etsiniz zaten daha fazla faydalı olması için aslında uğraşıyorum. Tabii ki de kazanacağız. Bu ayrı bir şey. Ama emeğimin karşılığını zaten daha verimli olmam lazım. YouTube dışında tabii ki işim var. Dijital medya ajansım var bu arada. Yani profesyonel video ve çekim ekibim var. İş yerlerini çekiyoruz, sosyal medyalarını bu arada yönetiyoruz ve web tasarım da yapıyoruz aynı zamanda. İşbirliği zaten ama daha sonrasında işbirliği olarak reklamını <laughs> kendim yapacağım. Ama böyle bir ihtiyacı olan varsa bana yazarlarsa zaten her şey biliyorsunuz benim resmi faturam, her şeyim hazır. Ondan sonra bunları da yapıyorum buranın haricinde. Nereliyim? Tokatlıyım aslen. Bilginiz ama tabii İstanbul doğma büyüme. Temettü hisselerini ben de alıyorum ancak temettü fonlarına karşı çok mu olumsuzsunuz? Ya çok olumsuz değilim de bana hisse daha verimli geliyor yani. Para lazım değil diyor. Parayla WhatsApp kurmuşum diyor. Şimdi orada bakış açısı farklı. Bakın ben demiştim daha öncesinde Udemy'den ben paralı eğitim alıyorum. Niye alıyorum? YouTube'da aynısı var mesela. Oradaki arkadaşların eğitimleri daha verimli. Ben de bazı konularda özellikle özel hizmet almak isteyen insanlara bu tarz özel hizmet ve birçok öyle eleştiri aldığım param konuları diyelim mesela param videosu. Bu tarz konularda da oradan değerlendirme yapmak istiyorum. Oradan bilgi aktarımı yapıyorum. Zaman buldukça sizlere daha yakından ilgilenmek istiyorum. Yani gerçekten kendi işlerimden zaman ayırıp ilgilenmek istiyorum. Böyle bir ihtiyaç vardı çünkü. Bundan dolayı biraz senin söylediğin biraz şakayla karışık, manidar olmuş ama Mami Keleş. Yani bilmiyorum. Kötü olarak algılamıyorum tabii ki de ama bazı arkadaşlar bunu yanlış anlayabilir. Hocam mavide tren kaçtı mı biraz pahalı gibi geldi bana diyor. Mavi yürüdü gitti ya. Grup nasıl hocam diyor, katılım. Sinemam siz zaten bir teşekkür şey almıştınız. Grubu yeni kurdum zaten. Ben size link atacağım.
AYA ve GSP fonları temettü verim oranları hakkında bilgin var mı? Ona bakmam lazım, incelemem gerekiyor. Altın fonu bulamadım diyor. Bitmişse fiziki veya gümüş fonu alın mesela. Aynı zaten. WhatsApp grubu ücreti değil bu arada da YouTube Premium 101 katılıyorsunuz oraya. 150 lira karşılığında vergileri kesiliyor. Bana aktarılıyor para. Ben de size WhatsApp grubuna dahil ediyorum bu arada. 150 lira yatırdım sana 10K kar ettim diyor. Mesela örnek veriyorum yani. Ya bazı konular böyle açık, halka açık anlatılamıyor. Özür diliyorum tabii ki de. Sakın beni yanlış anlamayın. Orada en fazla izleyen kişi 50-100 kişi falan mesela. Bir şirketin net olarak sizce temel analiz yapılarak hissenin fiyatı ne olarak tanımlanır? Bununla alakalı bir videom var. Temel analiz videom vardı. Devam edeceğim bu arada. Evet, KZ bitmiş olabilir bu arada. Orada bilanço, net karlılık ve FAVÖK değerleriyle beraber bir temel analiz yapıyoruz ve daha sonrasında tekniğe geçip oradan incelememizi yapıyoruz. QNB Finans ve GGK fonu alınmıyor diyor. Bitmiştir. Ondan dolayıdır. Evet arkadaşlar, çok soru geldi. Cevaplamaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştumdur. Tekrar söylüyorum. Eğer faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayın. Beğeniler düşük kalıyor biraz. İzlenmeler çok iyi ama beğenmeyi unutmayın. Hatta şu an herkes beğen tuşuna basabilirse çok mutlu olurum. Yani hadi bakalım bir beğenin bakın şu anda. Ve abone olmayanlar varsa da abone olursanız da çok mutlu olurum. Yarın görüşeceğiz zaten tekrardan. Böyle sağlam, verimli videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarınınız bugünden daha verimli geçmesi dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.